See it's true. I'm so confused, baby, can't you see? Please come and rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Do-do-do-do-da-da, do-do-do-do-da-da. Sweet little bumblebee, more than just a fantasy.
What?
Selam arkadaşlar, Goji karşınızda. Bugün artık haftaya atıyorum, haftaya atıyorum, haftaya atıyorum dediğim figürü sonunda inceliyorum. Bugün Transformers Studio serisi 49 numara Bumblebee inceliyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Şöyle arkadaşlar, hemen figürümüzü düzledim. Çünkü kutu, stüdyo hiçbir şey yok arkadaşlar. Benim elime böyle geçti arkadaşlar figür. Şimdi o zaman detaylarına bir bakalım hemen figürün, hızlı davranacağım. Hemen böyle bacak ve ayak kısmından başlayalım. Ayak kısmında daha çok sarı boyalar kullanılmış arkadaşlar. Bakın şuradaki dişli detayları da güzel boyanmış. Burada bir tane tekerimiz var arkadaşlar. Arka teker. Böyle yandan bu şekilde arkadaşlar stop lambaları görüyoruz. İçeriden de bu şekilde birazcık boşluklar var ama hiç sıkıntı değil. Bir diz eklemimiz var gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar bacakta şöyle oynayabiliyor. Şu backpack parçası olmasaymış daha da çok gider ama bu. Hatta çıkaralım mı? Boş ver, çıkarmayalım. Bu şekilde arkadaşlar çok da bir detay yok. Şu aralar falan boyanmış. Güzel. Stop lambalarımız boyanmış. Çoğu figürde yapmıyorlar bunu. Gene şöyle içini göstereyim. Şuralar da boşluk bu arada. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Şöyle gördüğünüz üzere bel 360 derece dönebiliyor. Yani şöyle karın kısmına geldim arkadaşlar. Karın kısmında da bayağı bir güzel mekanik detaylar var. Şöyle birazcık daha öne alayım. Gördüğünüz üzere çok güzel mekanik detaylar yapılmış. Ben gayet beğendim arkadaşlar. Göz kısmına gelelim. Göz kısmına sadece ortadaki parça fake chest'i oluşturuyor. Diğer şu iki parça arkadaşlar gerçekten de aracın ön tarafını oluşturuyorlar. Yani güzel bir detay. Gayet güzel, gördüğünüz üzere çıkabiliyorlar. Neyse, dönüşümüne bakacağız. Hemen kafaya geldim arkadaşlar. Şöyle kafamız 360 derece dönebiliyor gördüğünüz üzere. Normal kafayla gelmiyor arkadaşlar figür.
Revenge of the Fallen'la bu versiyonda arkadaşlar Battle Nest geliyor. Dark of the Moon versiyonunda sadece normal yüzde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir tane Autobot logomuz var. Tabi birazcık silinmiş. Olsun o kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Yandan da bu şekilde hiçbir detay yok üstünde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen şöyle kollara geldim. Kollarda öncelikle şuradaki ekleme değinmek istiyorum. Bakın burada böyle omzunu indirip kaldırabiliyorsunuz dönüşümden kaynaklı bir parçayla. Bunu mesela stop motion'larda kullanabilirsiniz. Örneğin Bumblebee'nin duygu durumunu falan gösterebilirsiniz. Gayet güzel. Burada hemen bir ball joint eklem bizi karşılıyor arkadaşlar dirsek kısmında. Böyle oynatabiliyorsunuz bunu. İstediğiniz her şekilde bunu böyle sokabilirsiniz. Gördüğünüz üzere böyle de ters yapabiliyorsunuz. Ball joint çok güzel bir şey. Buradaki el artık içeri oynamıyor arkadaşlar. Bu yeni bir figür olduğu için maalesef. Şöyle yandan bir göstereyim. Çok detaylarına girmeye gerek yok zaten arkadaşlar kolun. Bir de arkadaşlar şu parçayı herkes böyle kullanıyor. Yani figürün görsellerinde böyle oluyor. Ama bence böyle kullanmak daha mantıklı. Yani niye insanlar böyle kullanıyor bilmiyorum. Bence çok saçma. Neyse şimdi kanatlara gelelim arkadaşlar. Kanatlar bu şekilde gayet güzel yapılmış. Hatta dur şunu da göstereyim. Burada hemen bir ön teker bizi karşılıyor. Burada arkadaşlar önceki figürlere nazaran bu şekilde yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz arkadaşlar kanatları. Gayet de güzel bir detay. Yani bunu böyle de yapabiliyorum. Bu da dönüşünden kaynaklı bir şey zaten. Ama pozlama konusunda gayet işe yaradığını söyleyebilirim. O zaman hemen figürümüzün aksesuarına geçelim. Aksesuar olarak arkadaşlar sadece şu gördüğünüz arm cannon var. Onun dışında hiçbir aksesuar gelmiyor. Şöyle göstereyim size bunu yakından. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle yandan göstereyim, üstten göstereyim. Simsiyah boyamışlar. Birazcık daha detay eklenebilirmiş bence. Şu üç kısım boşluk olduğu için bunun için isterseniz mavi boya da koyabilirsiniz. Yani güzel olur. Böyle aşağı taraftan da bu şekilde aşağı tarafta birazcık daha mekanik detaylar var. Gördüğünüz üzere burada da bir tane kabza tarzı bir şeyimiz var. Figürün elini oturtmak için. Hemen bununla gösteriyorum. Figürün size göre sol tarafı, yani izlediğiniz kısmın sol tarafı, yani bu el kullanacağız arkadaşlar. Çünkü diğer el ters oluyor. Şöyle arkadaşlar şu ince parça dışa doğru bakacak şekilde böyle elini oturtturuyoruz ve bu şekilde silahlandırıyoruz arkadaşlar Bumblebee'yi. Gayet de güzel duruyor yani. Önceki figürlere nazaran bence daha iyi. Kolu çıkart sonra diğer silahlı kolu tak falan çok uğraştırıyordu. En azından çözmüşler arkadaşlar o durumu. Güzel. Gördüğünüz üzere böyle güzel pozlar verebiliyorsunuz.
Şöyle dursun mu? Şöyle dursun. Sonra da diğer bölümümüze boy karşılaştırmalarına geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar figürün yanına bir adet deluxe figür koydum. 46 Dropkick. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Dropkick'i de birazcık daha iyi görün. Şöyle parlaklığını arttırayım arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bumblebee'nin kanatlarını kaldırırsak çok daha uzun gözükür ama kaldırmayacağım. Üşendim arkadaşlar. Şimdi Dropkick'i aldım. Şimdi de yanına arkadaşlar şöyle TLK Knight Optimus koyalım. Şöyle yüzünü böyle yapalım. Bir Deluxe, bir tane de Voyager bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arada büyük bir boy farkı var. Ama TLK Bumblebee'de olsa hemen hemen aynı boydalar yani. Birazcık daha uzun olurdu herhalde. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakın bitirmiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha figürümüz var. Şöyle baba bir figür. MPM Optimus Prime tabi arkadaşlar diz mesafesine kadar geliyor Bumblebee. Oğlum çok büyük. Dengede durmuyor, dur. Heh, gördüğünüz üzere diz mesafesine kadar geliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Benim de bunun kapısı kırıldı arkadaşlar. Çok dayanıksız yapmışlar şurayı. Yani kötü oldu yani figür ama figür çok güzel harbiden. Gördüğünüz üzere bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani dizine kadar geliyor bu. Birazcık da yani dizi katladım yani. <laughs> Ona rağmen dize kadar geliyor. Figür mü çok küçük yoksa bu figür mü çok büyük? MPM gerçi. Normal. Şimdi bunu almayacağız, bir dakika. Bunu alacağız. Şimdi bunu da aldım. Şimdi arkadaşlar dönüşüme geçelim. Şimdi arkadaşlar figürün her yerini düzledim. Şimdi öncelikle şu backpack'i bence çıkaralım. Çünkü yolumuza çıkmasın arkadaşlar. Birazcık yani çıkmaz da çok fazla. Yine bazı yerlerde çıkabilir arkadaşlar. Onu hemen çıkarttım. Zaten kolayca çıt diye çıkabiliyor. Şöyle arkadaşlar bakın. Ayakları en uçtan en uca şöyle getirdiniz. Sonra buraya taktınız. Gördüğünüz üzere. Bu böyle burada dönemez. Ondan sonra şu içerideki parçaları açtınız. Cam parçalarını. O da böyle. Sonra şu parçaları açtınız arkadaşlar. Ondan sonra beli şöyle arkaya doğru çeviriyorsunuz. Sonra bu parçaları da şöyle dizden de böyle çevirdiniz. Sonra bu parçaları arkadaşlar şu ön taraftaki parçaları böyle çıkartıp yukarı doğru çevireceksiniz. Bir dakika, burası çıktı. Takayım. Oldu. Evet. Şimdi şöyle yukarı doğru yapacağız.
Olmadı. Oldu. Evet. Şimdi ben size göstereceğim nasıl, ne yaptığımı. Tabii olmak istemiyor galiba. Evet, böyle taktık arkadaşlar. Ondan sonra bu parçayı böyle getirdik. Sonra burayı kapattık. Bu şekilde. Ondan sonra da arkadaşlar şurayı şöyle yaptık. Bu şekilde. Ondan sonra burayı böyle arka kısmı da kapatınca gördüğünüz üzere aracın arka kısmının yarısı tamamlandı. Aslında aracın arka kısmı komple tamamlandı. Lan ne oldu kameraya? Tamam. Şimdi bu şekilde hemen şu ön chest'i kaldırıp şu kısımları açtınız. Ondan sonra ne yapacağız? Şurayı böyle en dibe kadar getireceğiz. Bakın. Şu şekilde. Evet. Sonra bu parçalar rahatlıkla aşağı doğru inecek. Biz bu chest'i bakın. Şu öndeki siyah parça kafaya doğru bakacak şekilde çevirdiniz arkadaşlar. Ve bu kısmı böyle getirdiniz. Sonra da buraları böyle taktınız. Aracın ön tarafı da birazcık hazır gibi. Kaput kısmı en azından. Sonra ne yapacaksınız? Şu parçaya bakın. İçeride bunun girinti parçaları var. Burayı böyle takacaksınız. Sonra da buraya da böyle taktınız. Bu şekilde olacak. Ondan sonra bakın. Şurayı şöyle dirsekten, yani kolu dirsekten böyle şey yaptınız. Çevirdiniz. Burayı da aynı şekilde. Ve arkadaşlar son olarak şu kapıları da kapatmadan önce tabii şu kısımları açacaksınız. İlk adımı en son yapıyoruz. Ne güzel. Bakın bu parçalar birazcık bazen oturmayabiliyor. Hatta arkadaşlar tam bu sırada şöyle backpack'i şöyle açıyorsunuz. Şöyle arabayı kabriyodan bir normal arabaya çevirelim. Şimdi arkadaşlar oturtturuyoruz, böyle parçalar birbirine geçecek. Geçmeyebilir arkadaşlar bazı parçalar. Yani kronik sorun. Yani bu kronik bir sorun arkadaşlar. Her figürde geçecek diye bir şey yok. Birazcık kronik bir şey. Şu şekilde yaptınız. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Silahını da isterseniz saklayalım hemen. Hatta saklamadan önce bir şöyle detaylarına bir bakalım. Ön tarafta sadece boyamalar var. Şöyle Chevrolet logosu da Boyanmış. Görüyorsunuz şu an. Bu parçalar hiç böyle yani içeriye doğru yapılmamış. Direkt boyanmışlar. Yani farlar, ne parçası far. Bu şekilde arkadaşlar ön taraf. Yukarıdan bu şekilde gözüküyor. Bakın sadece şu parçalar birazcık sırıtıyor. Bakın burada bir renk uyumsuzluğu var. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Birazcık uyumsuzluk var. Bu şekilde. Arka taraftan bu şekilde yine egzoz çıkışlarımız boyanmamış. Plaka kısmımız bu şekilde. Şurada da bir tane Chevrolet logosu var. Netlemek istemiyor. Neyse var işte. Burada stoplarımız boyanmış arkadaşlar. Yandan bu şekilde. Bir dakika şu parçayı da kapatalım. Hı. Evet, yandan bu şekilde en azından jantları boyamışlar. Güzel. Şöyle aşağıdan bu şekilde arkadaşlar gayet derli toplu. Çok güzel durmuş. Şimdi arkadaşlar silah nasıl storage edeceğimizi göstereyim size. Bakın. Şurada iki tane parça var, gördünüz mü? Şu ince taraf aşağı bakacak şekilde o parçaları şuradaki iki tane kısma takacaksınız. Ve bu şekilde gözükecek. Şu anda figürümüzün tam olarak dönüşümünü tamamladık. Tabii şu kapıda artık oturursa tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. O zaman şimdi de figürümüzün araç ve boy karşılaştırmalarına geçelim. Arkadaşlar öncelikle yanına Transformers TLK'dan Hot Rod'u koyacağım. Hot Rod bildiğiniz üzere bir Lamborghini'ye dönüşüyor. Ve iki araç da bu şekilde gözüküyor. Hot Rod yine çok aşağıda duruyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani boyut olarak hemen hemen aynılar. Hatta Hot Rod bir tık daha uzun arkadaşlar. Bakın şöyle tutsam anlarsınız. Şöyle ortaya da tutayım da. Şöyle tutsam anlarsınız. Hot Rod bir tık daha uzun. Yani çok az bir fark var. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. İki tane araç. Şimdi bunu aldım. Şimdi de 114 Megatron koyacağım arkadaşlar. Yani bu Deluxe olarak geçiyor ama Voyager boyutlarında bir figür aslında. Hemen hemen bir Voyager. Bu şekilde gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu tabii bir Cybertron tanka dönüşüyor. Bu ise bir Camaro'ya dönüşüyor. Yani bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bir şey diyemem. Yani bu namlu az daha uzun olsa mesela namlu olarak direkt geçecek. Neyse bu şekilde de güzel. Şimdi bunu aldım arkadaşlar. Ve yanına Hot Wheels Bumblebee'yi koyacağım. Gördüğünüz üzere bu şekilde gözüküyor. İki tane Bumblebee var şu an arkadaşlar. Yan yana, tabii bu dönüşmüyor. Bu dönüşmeyen hali. Dönüşeni var mı bilmiyorum. Aldım. Bu arada arkadaşlar eğer bundan alırsanız bakın şu aşağıda, bakın şurada G1 Bumblebee'nin kafasını işlemişler. Çok güzel bir detay bence. Ben çok beğendim. Bunu da bulursanız alın arkadaşlar. Mükemmel bir araç yani. G1 Bumblebee'yi çok güzel yansıtmışlar. Ve iki Bumblebee de bu şekilde gözüküyor gördüğünüz üzere.
Gayet güzel. Şimdi de arkadaşlar bunu böyle kenara aldım. Şimdi de o zaman arkadaşlar şöyle ortaya alalım. Şimdi o zaman arkadaşlar kapanışımıza geçelim. Arkadaşlar tam kapanış için pozlama yapacaktım. Ben bir şeyi atladığımı fark ettim arkadaşlar. Silah nasıl storage'layacağımızı göstermedim. Şöyle hemen figürün arkasını çeviriyoruz. Silahın şu oturttuğumuz kabza kısmını şuradaki ortadaki boşluğa geçirdiniz. Bu şekilde storage'luyorsunuz. Neyse şimdi o zaman gerçekten de kapanışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün Transformers Studio serisi 49 numara Bumblebee inceledik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videodan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir duyuru geçmek istiyorum. Videolarımın izleyici sayıları yüzlere kadar geliyorken like'lar onlar ya da daha aşağısına kadar iniyor arkadaşlar. Yani izliyorsanız ve cidden videoyu beğendiyseniz lütfen like atın arkadaşlar. Aynı şekilde yorum atarsanız da bana destek vermiş olursunuz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.